Olay akşam saatlerinde Şemikler Mahallesi'nde meydana geldi. Sokak üzerinde bulunan Türk Polis Teşkilatı Güçlendirme Vakfı otoparkına kimliği belirsiz kişi veya kişilerce tabancayla ateş açıldı. Konteynere 4 adet mermi isabet ederken otoparkın güvenliğinden sorumlu emekli polis Selahattin Balsak olaydan yara almadan kurtuldu.
73 324 merkez 72.
Olayda konteyner içerisinde bulunan buzdolabına da mermi isabet ettiği öğrenilirken durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri bölgede şüpheli veya şüphelileri tespit etmek için geniş çaplı soruşturma başlatırken konteyner içerisindeki güvenlik kamerası da ekiplerce incelenmeye alındı. Adrese gelen olay yeri inceleme ekipleri de bölgede incelemelerde bulunurken konuyla ilgili soruşturma başlatıldı.